Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Dün akşam trafik kazasıyla gelmiş Sakakoro evlerinden sokak kedimiz. Muhtemelen hamile olduğundan şüpheliyiz. Kafa bölgesinde alt çenede bir ayrılma var, kırık var. Şimdi birazdan o kırık olan bölgenin ameliyatını yapacağız. Serklaj teliyle sabitleyeceğiz o kısmı. Daha sonra da bir tedavi süreci devam edecek. Bu tedavi sürecinde antibiyotik uygulamaları, yine bazı ilaç uygulamalarıyla hayvanı düzeltmeye çalışacağız. İyileştikten sonra yine aynı bölgesine bırakacağız. Alt çenemizin kırık olduğunu görüyoruz bakın. Evet, kedimiz 48 saat oldu, 2 gün oldu yaklaşık. Operasyondan sonra biraz daha toparlandı. Tabii ki trafik kazası, alt çenesi kırılmış ve aynı zamanda kafada da travma vardı. Yavaş yavaş toparlanıyor. Serum tedavisine, yine antibiyotik ve ilaç tedavisine gün gün devam ediyoruz. İnşallah iyileşecek. İyileştikten sonra yine aynı bulunduğu yere bırakacağız. Yemeyeceğim ya. Yemeye falan baksana. Sağlıklı olmasa bu hareketleri yapmaz yani. Gel kızım gel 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 kızım gel. Gel gel gel. Toparlanacaksın inşallah. Toparlanacaksın gel. Gel gel. Gel. Kızım kızım. Yavrum.